Kayıp bölüm bir.
Orada haksızlık Millet İttifakı yönünde aslında Millet İttifakı'na oy verenler de yapabileceği
Evet, şunları şöyle. Pardon, bölüm iki bu arada. Aa, şunları şöyle buraya bırakayım.
Manavgat'ta yangın geçtiğimiz yıl.
Buyurun.
Orada aman işte bir insan daha kısa sürede Kastamonu'daki sel, Van'daki, Malatya'daki deprem konutlarının hızlı bir şekilde hayata geçirilip temsil, teslim ediliyor olması aslında zaten geriye dönük bir e, yapıcı referans ortaya koyuyor.
Şunları da şöyle bırakalım. Evet, bırakın lütfen. Hadi gelin artık kıyafetlerimizi giyinelim. Lara. Pardon, Clara.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nda bahsettiğimiz bu nokta eksikliği çok fazla.
Hadi giyinelim kıyafetlerimizi. Tamam.
Yani belediyeler üzerinden örnek verildi ama İstanbul'da işte AK Parti belediyeciliği, e, insan konforuna dokunan, hatta Sayın Erdoğan'ın doksan dörtte İstanbul'da belediye başkanlığıyla başlayan serüveninin en önemli sebebi neydi?
Lara'cığım sen burada bekle. Clara hadi gidelim. Tamam mı anneciğim? Ay. Hı.
İstanbul'un yaşam konforuna dokunmak.
Ne yapıyorsun anne?
Yani su gitmeyen mahallelerin binaları ortadan kaldırıldı, Haliç'teki çöpler ortadan kaldırıldı.
Ben valla ben bunu giyineceğim. Hayır kızım. Bunu ben giyineceğim.
Bu bir yolun, yolun başlangıcı oldu.
Tamam. Sınav notlarını hemen bırakırsın tabii.
Kılıçdaroğlu'nda böyle bir referans yok.
E, tamam.
Bu noktada da özellikle son dönemde hani Sayın İmamoğlu'nun işte Kars'a üzerinde görüşmesi, Cumhurbaşkanlığı surlarına çıkması vesaire de aslında bir anlamda da biraz bir erozyon da yani yaratmış görünüyor.
O zaman ben bunu takayım. Hayır tatlım. Aa, tatlım. Sana Rita kıyafetini giydirem... Sana Rita kıyafetini giydireceğim. O yüzden sana bunu takalım. Çünkü sen, ben başka bir kıyafet giyineceğim.
Bir de tabii bu pazarlıkların çok uzun sürmesi yani tabanlarını da mutlu etti.
Bunun için illaki Rita kıyafetini giyinmemiz gerekiyor.
Yani bütün bunları düşündüğümde sanki bilmiyorum tabii ben ölçüm yapmıyorum ama ya halkta da insanlarda da konuştuğumuzda e, yani zirvenin Cumhurbaşkanı adayı olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, vaat ettiklerini de gerçekleştirebilme noktasında halkta bir psikolojik var ve o aşma zorunda, daha vaat aşmak, e, ayrıca bunu da aşmak zorunda kalması gibi bir durumun söz konusu olduğunu düşünüyorum.
Ben bunu giyinmek istiyorum. Evet, hazırız. O zaman arkadaş, o zaman yolculuk başlasın. Ben, gel kızım. Geliyorum mami. Mami değil, daddy. Her neyse işte ya. Yolculuk başlıyor. Evet, yolculuk başlıyor. Kızım heyecanlı mısın? Çok heyecanlıyım.
Şimdi yine var böyle bir çalışma.
Havalara uçuyorum şu anda, biliyor musun?
Var mı? Çok, çok da ilgili değil tabii bu çalışmalar.
Aa, havalara uçmanızı çok sevindim.
Yüzde kırk üçü sadece e, iktidarı ve iktidarın diyor.
Neyse ben de bunu oyn... Aa, dur kardeşim, aynı oyunu oynayalım.
Yüzde yirmi ikisi muhalefeti ve e, devlete bağlı olmayan sivil toplum kuruluşlarını başarılı buluyor.
Ben yeneceğim seni. Hayır, ben yeneceğim seni.
E, özellikle e, deprem yaralarının sarılmasını aynı istiyorlar.
Ben yeneceğim. Tamam, sen yen.
O, o şeyde sıcakta.
Tamam, krem setimizi de aldığımıza göre yolculuğa çıkalım artık.
Sarılması ve sarılacağı bir yıllık süreç var burada. Yani sivil toplum kuruluşlarının etkisi e, bir devletle mukayese ettiğinizde mümkün değil.
Evet, çıkalım.
Bu açıdan hani biz sahada da ben depremde on gün
<laughs>
Ben, ben onu söylüyorum zaten.
boyunca bölgede
Aa,
Vatandaş
bölgede de yer aldım.
anne.
Bizimki de tabii vatandaşın cevapları yani o açıdan baktığımızda biz işte AK Parti e, ilçe başkanlığında yapmadık bu araştırmaları.
Tamam, hadi gidelim. Sonunda gidelim. Ay, hadi gidiyoruz.
Şunu söyleyeyim, ben on gün boyunca bölgede yer almış birisi